Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün üç kişilik bir koltuk yapım aşamasını gerçekleştireceğim. Öncelikle önümde bulunmuş tahtalar koltuğumuzun kol kısmının ölçülendirilmiş, silinmiş, zımparalanmış, temizlenmiş ve montaja hazır hale getirilmiş kısım. Buraya kadar olan kısımda size anlatmak istediğim detaylar var. Hem ölçüleri de söyleyeceğim. Burada sekiz buçuğa sekiz buçuk santim kalaslarımız mevcut. Her bir tarafı pah çekilmiş, silinmiş ve zımparalanmış. Uzunluğuna gelince altmış dört veya altmış beş santim olarak planladım. Siz bunu altmış dört veya altmış beş yapabilirsiniz. Benimkiler şu anda altmış dört. Bir santimden bir sıkıntı olmaz. Ee, aynı zamanda sağ kol ve sol kol olmak üzere sekiz tane kalası üst üste yapıştırarak koltuğumuzun kol kısımlarını gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda da burada görmüş olduğunuz kare şekilde pah çekilmiş, zımparalanmış e, kare tahtalarımızı da Normalde koltuğumuzun alt bazası veya koltuğumuzun alt kasasını oluştururken bu kolların önündeki görüntüyle alt kısmın görüntüleri bir olması için yapıştırma tekniğiyle bu şekilde yapıştırarak karşıdan bakıldığında sanki kalaslar üst üste koyulmuş bir havası ya da estetiği sağlayarak öyle bir model vermek istedim. Normalde bu aşamayı tamamladıktan sonra diğer kısım olan alt oturma kısmı bazası ve sırt dayama kısımlarının yapım aşamasına geçeceğiz. E, videoların arasında böyle böyle konuşarak detaylandırmalı ve ölçülendirilmiş bilgileri de sizlerle paylaşacağım. E, videomun sonunda kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Videomuzun bu aşamasında koltuğumuzun baza kısmının yapım aşamasının detaylarını sizlerle paylaşmak istedim. Burada görmüş olduğunuz toplam altmış altı adet şu şekilde kesilmiş iki buçuk santim kalınlığında sekiz buçuk santime sekiz buçuk santim olan kare tahtalarımızı koltuğumuzun ön kısmına çerçevesini kurduktan sonra toplam altmış altı adet bunların hepsini ön kısmına tutkal yardımıyla yapıştırma işlemini gerçekleştirdim. Burada görmüş olduğunuz sekiz buçuk sekiz buçuk santim ve kenarlarına da normalde frezede normal pah çekerek, yani radus vererek desen işlemini gerçekleştirdim ki şu ara bölümler koltuğumuzun kol kısmıyla aynı bir bütünlüğü sağlaması için. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken konuya gelince şöyle kaldıralım. Bazamızın çerçevesini oluşturduktan sonra çerçevemizin ön kısmına gelen tahtaları ve bazamızın iç kısmına oluşturduğumuz çerçeveleri üste koyacağımız kapak payı kadar bir boşluk bırakarak kesme işlemini gerçekleştirmeniz. Hani buradaki kapağı buraya kapattığımız zaman bir bütünlük oluşturuyor. Küplerin tam arkasında kalmış oluyor. O yüzden bunu hesap ederken burada kullanacağınız medefe olabilir, sunt olabilir, elinizde bulunan ağaçlardan yapmış olabilirsiniz. Onların kalınlığını hesap ederek iç kısımdaki bazanın yüksekliğini ona göre ayarlarsınız. Çünkü kapattığınız zaman şöyle bir eşit ölçüde oluyor ve bu küplerin arkasında kalıyor. Koltuğumuzun ölçüsüne gelince yüz seksen dört santim ölçüsü var. Yüksekliğine gelirsek benim yapmış olduğum bazamızın yüksekliği de yirmi beş santime denk geliyor. Yalnız kolların üzerine koyulma işlemini gerçekleştirdikten sonra bir sekiz buçuk santim daha üzerine ilave etmiş oluyoruz. Artı oturma grubuna kullanacağımız süngerin kalınlığına göre sekizlik olur, onluk olur. Artı on ilave ettiğinizde yüksekliğiniz ortalama kırk ile kırk beş santim arası bir yüksekliğe tekabül etmiş olacak. E, onun haricinde ürünümü demonte olarak yaptım. E, dilerseniz e, kollarını da koyma işlemini gerçekleştireyim. E, böylelikle ön görselini de e, mevcut görmüş olursunuz.
Evet arkadaşlar, e, bu şekilde önünü demonte olarak yaptım. Kolları, arka dayama kısmı ve baza kısmı olmak üzere toplam üç parçadan oluşuyor. Aslında kollar iki parça ama onu tek diyorum, tek bir bütün oluşturduğu için. Arka dayama kısmı ve baza. Yani toplam dört parça ama üç modül işlemiyle gerçekleşiyor. E burada görmüş olduğunuz kısım da sandık olarak kullanılması için uygun gördüm. Öyle tasarladım. İsterseniz siz, siz sandık olarak da kullanmayabilirsiniz. E onun haricinde arka kısımdaki tahtayı da bu şekilde e, arkasına montajını gerçekleştirdim. E, bundan sonraki aşamada süngerleri ve e, arka dayama ya da sırt dayama süngerlerini koyduğumuzda e, koltuğumuz tamamlanacak. E, burada dilerseniz e, koltuğunuzu ben öyle düşündüm. Siz farklı bir metotta da yapabilirsiniz. İç kısımlardan vidayla kollara sabitleyerek ve arka kısmı da arkadan vidayarak, vida işlemi yaparak dayama sırtını da sabitleyerek koltuğun yapımını ya da montajını tamamlamış olursunuz. Ee, anlatabileceklerim şimdilik bu kadar. E, videomun sonunda kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hepinize teşekkür ederim.